Hüseyin Gamer'ın kanalına hoş geldiniz. Sizinle beraber Minecraft Pocket Edition Survival Games oynuyoruz. Bu mapın adını bilmiyorum. Bu mapı inşallah kazanırız. Ama niye ben inşallah diyorum her zaman bu videolarda. Abi az önce şu kadar kişi vardı. Şimdi bu kadar kişi. Zaten başlıyor. iki, bir. Tamam, bu chest benim bak. Bu chest benim. Kimse elleyemez o chest'i. Ya abi leather set. Tamam lan. Leather set challenge yapıyorum. Vallahi leather set challenge yapıyorum. Şimdi geldi aklıma. Leather set challenge. Hmm. Benim taktiklerimden birisi. Oraya da gelmeyeceğim. E şuradan üstüne çıkacağım. Şurada orada zaten iki tane chest var. Oha dur dur. Hazır gelmişken onu, onu alma olmaz. Oha adam. Adam bizi alırsa çok kötü olur. Hadi. Abi adam yanımda chest açıyor ya. Leather set challenge yapıyorum. Hemen kaçayım o zaman ben. Oo, burasının rengi değişmiş. Ayaklık yok. Abi içim gidiyor bunları almamak ya. Abi alıp da giymese öyle oluyor mu ya? Adamları geliştiriyor sonra. Burada chest yok. Bu ne biçim bir şey ya? <clears throat> Abi keşke yapmasaydım challenge'ı. Hemen şuradan şunu al. Şunu al. Şunu da koy. Şunu da. Lan buna başka alacağımız bir şey var mı? Tamam. Ha, ekmeği almadık. Tamam, şimdi devam edelim. Aha, adam aşağımızdaymış. Hemen inelim, alalım adamı. Abi leather setle alabilir miyiz? Ay set diyorum. Ayak yok bizde değil mi? Leather challenge.
Mod mod hard fuck. Sen küfür içeriklisin. Seni öldürmem. Bir de aşağıymış. Şaro. Ben gelmez miyim sana? Of, leather setle aldık lan. Helal bana. Samsun Spor. Tamam. Devam et, devam et, devam et. Şunları at. Abi ya ayaklığım olsa var ya çok güzel olacak. Şunları atarken içim gidiyor ya. Şunu şuraya koy. Şunu da şuraya, tamam. Şuradan hemen yemek yiyelim. Bir iki tane. Tamam, canımızı fullleyemedik. Neden bilmiyorum. Şurada. Şuradan atlayayım. Abi bu adam beni alır mı? Aa, Yolokan. Yolokan. Tatlım. Ay lan. Bunlar Türk değil. Team. Tamam dur, bu birbirlerini yar onlar. Ben burada bekleyeceğim abi, bana ne? Hiç böyle şey yapmam. Dalmam. Şurada bakayım. Aa var ya, Leather Set Challenge tamamlarsak oha derim. Vallahi derim. Oha, burada buraya gelseydik lan direkt. Ya dur ya, şunları bırakalım. Sonra oyun donuyor. Tamam. Şurada giyelim. Tamam, leather set olduk. Dur, şurada yemek var mı? Abi ya of, leather set yapmak istemiyordum. Ne güzel buradan çok güzel şeyler çıkmıştı. Gidemiyorum. Öldürdünüz mü lan birbirinizi? Ee, üçlü team. Al işte al. Şimdi ben ne yapacağım? Ben onu nasıl alayım ya?
Abi yakından korkuyorum ya. Neyse oğlum seni alacağım ben. Aklında tut. Yolo. Tamam. Vallahi hiç gelmeyeceğim. Öldürürsün falan beni hiç. Ha beş kişi kalmış zaten. Birisi sen birisi ben. Üç kişi kaldı yani. E niye elimde? Ay var ya seni. Oo sen de mi kılı... O. Oha da Ranza. Abi lütfen öldürme beni. Tamam. Challenge'ları biliyor mudur lan bu? Eh. Ya almayacağım almayacağım atma. Ben seni öldüreceğim öldüreceğim ya bak. Ha başlıyor zaten hadi. Of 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 of. Gel hele gel bebe. Ben beklerim abi. Ladder Challenge kazanıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de bu bir ilk. Hatta. Ay. M G P'de belki yapmayanlar da vardır bilmiyorum. Gel. Come on. Abi zırhın da iyi. Bunları bu kadar şey bunun için. Abi ne yapsın işte.
Are you nober? Aha tamam. Nob sezim şuraya. Hadi. Hacker. Oha. Hacker dedi. Dur. Come on. Ya hacker diyor ya. Abi noobsun işte noob. Kaçma kaçma gel. Ya hala çıkıyor ya. Kaçacaksın işte hep böyle. Noob. Abi senin yüzünden video uzadı ya. Gel. Gel. Team diyeyim de gelsin bari. Ya bir dakika kaldı ya. Allah belanı versin oğlum senin. Yayım da yok ha. Aa dur. Ok var mı ok? Ok yok. Come on. Come on. Of bebe. Neyse arkadaşlar, ben Leather Set Challenge'ı tamamlayamadım. Şu lanet olası şey yüzünden. Gelmeyeceksin. Sen noobsun noob. Senin yüzünden videom gitti lan. Hep senin yüzünden hep. Ha, tamam hop.
Üf, ne yapayım? Öleyim mi? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kazanan kim? Siz belirsen belirlersiniz. Leather Set Challenge'ı tamamladım mı bilmiyorum ama ben YouTube, yine bu videonun adını Leather Set Challenge yazarım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.